Herkes bir koordinat belirleyelim, bir buluşalım. Oh, mis gibi yerde doğdum bak. Nefis yerde doğdum. Ben zamanında DayZ'yi yüklediğimde ilk eski bilgisayarımda şu üçüncü kameraya nasıl geçtiğimizi bir buçuk saatte bulmuştum ya. Abi arıyorum tarıyorum yok. Meğersem enter'mış, arabasını sattım. Hiç aklıma gelmemişti. Düşünün yani. Öyle yerlerden böyle yerlere. Aha zombi geliyor. Hay baban ya. Bize de böylesi denk gelir zaten. Hadi buyurun. Abi ben şuradan bakıyorum. Ee, girenler yorum yazacak mı diye. O yüzden böyle dolanıyorum aptal aptal. Allah'ın dağında doğdun abi. Dur, süper yerdesin. Abi beni bir gelin alın lan. Şş, oğlum. Beni de bir toplayın la burada hadi. Abi zombi de orada var. Hay babanın zombi şehrine girdik direkt biz ya. Allah bilir bunu oynayanlar ilk başta zombiyle karşılaşmıyordur. İlk dakikadan zombiyle karşılaştık arkadaş, görüyor musun? Abi buradan dümdüz yardırıyorum, deniz çıkacak. Öyle mi? Buradan yoldan mı yardırayım? Bak ben neredeyim? Sincan'dayım lan ben. Dur bakayım, Ornapele. Bu bir de Sincan herhalde bu. Sincan'dayız galiba. Ne o neydi lan? Oo, açız oğlum. Gelin de bir yemek basın abinize ya. Beni buralarda tek bırakmayın oğlum. Hayvanlar var yanında. Deniz gördü mü kurtuldu demektir. Ee, abi açar mı DayZ? DayZ sanırım optimizasyon konusundan sıkıntılı bir oyun. Ee, ben her şeyi en yüksekte oynuyorum. Şu an hiçbir ayar kısık değil. Her şey en sonda. Ve oldukça akıcı bir şekilde oynuyorum. Akıcı bir şekilde oynamak isteyenlere alttaki sistem yazdım. Sistem özellikleri diye Twitch kanalının altında var. Oradan isterseniz, ee, bir rehber olarak kullanabilirsiniz o şeyi. Yalnız yol grafikleri falan taş gibi olmuş lan, güzel olmuş. Denizi gördün mü kurtuldun demektir de. İnşallah, dur bakalım denizi bulabilirsek. Abi bir sonraki yayında C S G O oynayalım. Oynayalım abi, ayıpsın. Oynarız. DayZ'yi atalım. C S G O mu oynamayacağız? Ayıpsınız. Patika yoldan mı git? Allah kahretsin, kaçırdık mı lan patika yolu yoksa? Oğlum mantıken deniz aşağıda olur yani. Ben aşağı yardırıyorum direkt. Ben buradan aşağı yardıracağım, dur. Bak baba, şeyde buluşalım gençler. Ee, eğer bu oyuna girebildiyseniz. Abi dağda pusu kurdum, bekliyorum. Ee, bakın önce şuraya bir daha bir çıkayım.
Bak söylüyorum. Abi en sondaki evden, en sondaki evden iki yüz yirmi adım atıyorsunuz. Bir elektrik şu direği görüyorsun abi. Bu direkten otuz beş adım geri sayıp şuradan yardırıyorsunuz aşağıya. Ben, ben iniyorum oradan. Ben buradan aşağı iniyorum. Deniz aşağıdadır abi. İçeceğe ihtiyacım var. Bana rica ediyorum, bana gelirken, ee, yarım tavuk döner bir de ayran. Gelenler arkadaşlara. Gelen beni bulacak arkadaşlar bir tavuk döner yarım bir de ayran. Vurmayın evinizden aldırırım. Vurmayın evinizden aldırırım. O derece söylüyorum bak. Gelir kendim alırım evinizden. Oğlum ben de yemek istiyorum bir şeyler. Altta yazıp duruyor I want to eat something. Ben de yemek istiyorum hayvan. Oyuna giren arkadaşlar dedi ya şey, e, abi sana bir çanta bulalım sonra silah falan buluruz diye, yiyecek mi yiyecek buluruz. Önce bir onları bulayım. Bilenlere takılacağım yani. Dur bakalım. Denizi bulunca sağını al devam et. Eyvallah. Deniz aşağıda lan, denizi bulduk işte, ben denizi aşağıda görüyorum. Bak geldi bak, kokusu geldi denizin, bak bak geliyor. Rakım düştükçe denizin kokusu geliyor bak. Oh. Şuraya ben vallahi şurada resim yaparım ben ya. Palet şey falan alsam. Bu guajı muajı alsam ben burada resmi basarım. Aa bir zombi de burada var. Oğlum zombisiz bir şey yok mu bu oyunda ya? Aa dayı gene gördü bizi. Oğlum attıran geliyor ya. Çıldıran geliyor abi. Dur ben şu eve bir gireyim bakayım. Kapıyı kapatsak giremez herhalde değil mi? Açık kapı varsa kapatırız. Zombi eşektir nasıl olsa girmesin. Nereden bilecek? Aa. Oğlum zombiler içeri giremiyor değil mi lan? Ne oluyor lan? Anam! Hoş. Ne oluyor oğlum? Abi çok fena kan kaybediyoruz. Hadi buyurun. Kanıyorsun Fuat abi. Abi nasıl olabiliyor ya? Zombi dediğin nasıl buradan vurabiliyor bize? Lan evin içinden zombi tekme attı ya. Yumruk attı, Allah belasını versin. Abi ne kapısı, herif duvardan girdi ya. Kan kaybından gebereceğim. Şuna bak. Benim bir şeyler bulmam lazım. Tişörtümüzü çıkarıp bandaj olarak kullanalım. Ha, eyvallah. Abi denize bak, tren rayındayım lan. Trenle mirenle gelin alın oğlum. Herkes DayZ'ye giriyor bak, görüyorum alttan. Gelin bulun beni. Yoldayım.
O zombi oradan yapıştırdı geliyor ya. Abi bunu şeyin nasıl yapıyoruz? Yırtma meselesi. Yırtma yırtma dediniz. Tear interacts. Aha tamam. Şöyle sağ use diyelim. Ha, eyvallah baboş. Tamam. Mevzuyu çözdük. Tamamdır. Bantla haber yerimizi. Heh, kanamamız geçti. Süper. Tamam. Tişörtü yırttık. Kanamayı geçirttik. Abi gelin alın. Allah için beni buradan alın artık. Şu eve bir girelim bakalım. Zombiden hazır kurtulduk. Zombi mombi yok. Buraya bir girelim. Aç baba içeriği. Biraz keşif artık. Ne o? Abi bunlar kivi diyor da kivi bitmiş ama kivi. Lan gene zombi geliyor. Vay ebesi ya. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Evde hiçbir şey yok arkadaş. Buyurun. Ah, bir sen eksiktin değil mi? Hayvan oğlu sen eksiktin. Gel. Şurada bir şey var ya. Şu ne şu? Aha çanta. Oo, çanta buldum. Fuck me. Fuck me, çanta buldum. Yürü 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 yürü. Yürü. Çanta buldum oğlum. Okul çantası buldum. Yemin ediyorum çanta buldum. Kaç. Kaç kurtulalım, bakacağım bunun içinde ne var ne yok. Ya zombi kere adam takıldı peşimize. Yedi bitirdi bizi ya. Şimdi güzel çantamız oldu. Bunun içine artık e, ıvır zıvır bir şeyler atabileceğiz herhalde. Tamam. Çantamız yakıştı bak. Okul çantası. Oğlum ilkokul bir ya. İlkokul bir terk. Babası okula yazdırırken yani götürürken vazgeçmiş. Kayıtta vazgeçmiş babası yani. Okumaz bu diye. Öyle bir adam yarattık. Hadi buyurun. Şeyler çıkartmaya çalışacağız kendimize. Ekmek mekmek yok mu? Biri atmıştır ya. Vardır iftardan sahurdan kalma bir şeyler lan. Bak gene geliyor pezevenk ya. Çekmeceleri falan açabiliyoruz mu? Yok. Çöp kutusu? Yok, çöp kutusu da jort. Bu evde bir şey yok. Devam. Biraz zombiye depar atayım da. Ondan sonra yaparım. Abi denizi soluma alıp koşuyorum abi. Deniz solumda, siz rahat olun. Evlerin içinden, tren rayından geliyorum. Beni buradan toplayın beni. Tren gibi geliyorum. Hatta tren şeyinin ortasına çıkayım şöyle. Bak buradan geliyorum. Beni alın.
Zombi de var ya, ne ne şeyli zombiymiş ya. Ne azimli zombiymiş. Taktı kafayı geliyor arkadan o da. Dağda pusu kuruyorlar. Abi beş lira borçlusun. Oğlum her türlü ayranı ayranı getirin. Vereceğim. Çantayı vereceğim size. Hadi oğlum dağdan inin lan. Hani dağdaydınız? Yok mu? Alo? Türk yok mu Türk? Hadi bir gelin lan, oyunda konuşmayı deneyeyim. Daha bugüne kadar kimse konuşmadı benimle bu oyunda, hadi. Nathan topla getir. Topla getir, terör estireceğim. Önce şu zombiye sıkacağım arkadaş ya. Şu şerefsize sıkacağım önce. Şu ne şu? Aha. Alo. Alo santral. Abi oyundaki zombilere yalnız hayran oldum. Çok azimliler yani. Yemeden durmuyorlar. İlla diyor ki ben onu yiyeceğim abi. Muslera otuz beş. Tamam kardeşim. Bu arada True Wits. Heh. Düm git. İleride sağa sapan yol var. İlerisinde su pompası var. Oradan su iç. Çok mu ileri gittim? İleri gittiysem geri döneyim. Ee, Aslı. Çok ileri gittiysek geri dönelim. Bak zombi gözükmüyor şu an için. İyi gibi bir yerdeyim. Abi istasyonda bekliyorum. Tren getiremiyoruz mu ya? Bir tren miren var. Ankara kart var. Binemiyoruz mu? Çağırın metro metro bir şey yapın da binelim lan şuna. Ulan haritayı nasıl ezberlediniz? İnsan değilsiniz ya. Abi zombileri yumruklayabiliyorsun da benim bir yumrukluk canım var zaten. Solniçi'deymişim şu an. Solniçi'deyim lan, beni bulun. Solniçi ile Sincan'ın birleştiği yerdeyim. Birleştiği yerdeyim. Şuradayım, raydayım bak. yetmiş dördüncü tahtadayım. Hadi gelin beni alın lan. Abi sahil sol şeride geçmeden bir şu eve gireyim lan. Çok içimde kalır. Şanslı adamım ben. El bombası falan. Aa, kask buldum yemin ediyorum. Vallahi kask buldum. Pembiş kask buldum yeminle. Motorum yok ama kaskım var. Abi dolap açılmıyor mu? Bu ne bu? Aha, sardalya, sardalya buldum. Güzel. Yiyeyim lan ben onu. Dur sola gideyim. Sola gideyim. Geldin evlerinin yakınında. Ben de oyun yok. Map'ten bakıyorum. Ee, şimdi. Sol alttan gidiyorum. Ee, su içeceğiz.
Abi radyo kulesinin oradan benim buraya nasıl gelirlermiş? Radyo kulesinin oradan soruluyor. Radyo kulesinin oradan buraya nasıl gelirler? Nasıl? Düzgün yerde miyiz? Köprünün köprünün ilerisindeyim. Müge Anlı'yı aradım abi. Üç güne kalmaz cesedini bulurlar. <laughs> Müge beni bul. Müge o. Abi neredeyiz? Bak şuradayız. Konhey Hebnu zırttayız. Okumuyordu anasını sattığım. Deli gibi acıkmışım. Şuradan bir sardalya bulduydum. Ben bunu basarım artık kendime. Abi şu kapıyı açabiliyoruz mu? Abi boş alan. Ben gireyim, bunlar bana saldıramaz lan. Ben açık alandan yararlanıp kaçarım. Bu ne? Aha kot buldum lan. Kışlık elbise buldum kendime. Oğlum. Özel ekiple geliyorum abi. Oğlum bir gelin lan. Aha bir kas daha buldum ben. Al oğlum şunu da. Adamsın. Üst kata çıkayım. Üst kata çıkayım. Üst katta pıstım. Hadi. Bekliyorum. Üst katta pıstım. Oo, fena zombi bastı burayı. Aha şurada da bir şey var. Oğlum bir çanta daha buldum. Oo pem. Bunu alamıyoruz. Zaten çantamız var. Aynı çantadan herhalde. Bu ne? Bu ne bu? O şey aldım. Cam paketi aldım. Güzel. Medicine buldum. Bu ne? Oo. Kralım oğlum ben artık. Buraların kralı benim. Bak bak tipe bak. Tipe gel. Oo, bir zombici ablamız daha geldi. Şurada bir şey var. Bak şurada da bir depo gibi bir şey var. Ben buradan da bir şey bulurum kendime. Dur. Oğlum yerde bir şey vardı lan. Onu alamadım, içimde kaldı. Ona geri döneceğim. Ona geri döneceğim. Geri döneceğim ona. Beyni yetmedi yukarı çıkmaya geri zekalının. Zombi kafası yetmedi. Aha ayakkabı buldum. Ya yuh neredesin? Abi al şunu, alamıyor musun? Yerden yukarı vuruyor herif ya. Oha, duvardan içeri girdi adam. Abi şunun bug'larını düzeltin ya. Lan Dean Hall otuz dolar almasını biliyorsun hayvan herif. Şunları düzeltsene asıl.
Bunu aldık bir. Abi ben bunu da istiyorum. Ben bunu da alacağım. Durağın karşısındaki yolda. Eyvallah. Durağın karşısındaki yoldayım ya. Abi Matt Melov bir adım. Aynen Matt Melov bir. Matt Melov bir adında aratın, gelin bulun beni. O şu yerdeki ne acaba ya? Abi oradan çık, sola git, dümdüz yardır. Şunu da alaydım lan. Alamadım ya la. İçimde kaldı. Allah'ım gördüm seni abi. Nerede gördün lan beni? Oğlum gel beni bul lan. Nathan açığa çıkıyorum. Beni bul. Aha şş, kimsin lan sen? Bana bak. Oğlum şş. Dur. Dur burada dur. Kardeş. Lan burada kimsin oğlum sen? Vatandaş! Lan kimsin lan? Lan nereye kaçıyorsun?
Get the fuck out! Get the fuck out!
Bana bak. Oğlum adam atar yaptı gitti ya la. Lan!
Biegnie cały czas.
Hayda. Bak orada dur. Orada dur. Kimsin sen?
Drop the weapon, drop the weapon.
Şş.
Drop the weapon. Drop the weapon.
Silah mı bırakayım? Ya bu dayı bırakmasaydık ya. Oğlum beni indirecek lan bu.
Drop the weapon. I don't wanna kill you. Drop the weapon.
Okay, I'm dropping the weapon. You can hear me? Can you hear me?
Yes, I hear you.
Okay. I dropped the weapon, okay?
Okay, come with me.
O bu nasıl bir lag lan? Wait. Wait a second. Şş, yok mu oğlum gelin. Şş. Abi kaç abi, yaklaşırsam indiririm onu, kaç. Lan kaç ne demek, herif silah tutuyor bize. Tell me, how can I drop the weapon?
Pick that up.
Okay. Okay. Hadi oğlum, zaman kazanıyorum. İndirin şunu. Oh shit.